Nefsinde ve elinin altında olanlara da Kur'an'ın hükümlerini tatbik et. Çünkü herkes çobandır. Güttüğünden mesuldür. Nefsine sözün geçer, nefsin ve azaların üzerinde hakimsin. Vazifeni yapmalısın. Hatırana hayır ve şer bir şey gelirse şeriata müracaat et. Hükmü şeriattan al. Sadakaya devam et. Ahirette çok büyük mükafata nail olacakların içinde sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar da vardır. Sadaka farz, zekat vermek gibi nafile de olur. Farz olan sadakayı verenler bencillikten kurtulurlar. Nafile sadaka verenler de büyük derecelere ererler. İnsanların mallarında zekattan başka daha birçok haklar vardır. Mesela düşkün bir kimseyi görünce ona hediye ve garz yani ödünç olarak yardımda bulunmak insani ve İslami bir vazifedir. İnsanın fıtratında cimrilik vardır. Sadaka nefse en ağır gelen ibadetlerdendir. Sadaka verenle vermeyeni Peygamberimiz demir halkalardan örülmüş cübbeyi giyene benzetmiştir. Cübbe lügatta süngü demirin ağaç kısmına girdiği yere denir. Burada palto gibi şeylerdir. Şöyle ki evvela giyerken demir halkalar biri biri üzerine gelince biraz sıkar ama yavaş yavaş tamamen vücuta yerleşince genişler ve yerde sürünen parçalar ayak izlerini örter. Giymeyenin kolları askıda kalır. Izdıraptan kurtulamaz. Sadakayı da vere vere iyice hazmetmeli. Demir siper içine girmeli. Düşman kılıcından korunmalı. Bahil olup elini ayağını askıda bırakıp işe yaramaz bir hale gelmemeli. Sadakayı vücut sıhhatte, ağız tadı yerinde, parayı harcayacak çağda iken vermeli. Yoksa hayat bitmiş, eller yana gelmiş, mide hazmetmez olmuş, hayattan ümit kalmamış, bu halde sadaka verilmemesini emrediyor. Dinlerse zararı yok. Ama kim dinleyecek? Zaten o hale gelene kadar bu işi bırakmışlığın, cimriliğin en büyük delilidir. Bil ki rızkını kimse yemez. Bütün mahlukat toplansa rızkına mani olmak isteseler olamazlar. Elinde bulunup da başkasına ait olan rızkı da elinde tutamazsın. Hatrına sadaka vermek gelince verdiğin sadakayı sen vermedin. Hakikatte başkasına ait bulunan bir şeyi sahibine vermek suretiyle elden çıkardın. Yalnız sadaka kastıyla verdiğin için met olunuyorsun. Sehisin, kerimsin. Eğer elinden o malı çıkarırken tereddütlü veya zorla vermişsen ve verdikten sonra ben verdim gibi bir tavır cahilane takınmışsan bu haline tövbe et. Resulullah cehaletten ve kendisine cehalet yapılmasından Allah'a sığınırdı. İnsanın en büyük düşmanı nefsi emaresidir. Nefsi emare daima kendi arzu ve heveslerini yaptırmak ister. İnsan da nefs ve hevasına muhalefet etmekle memurdur.
Bilen ve nasihate kabul eden hayatı boyunca mücahadededir. Biraz nefsine müsamaha eden helak olur. Olgun bir irade sahibi oluncaya kadar hevaya hevesine uymamak, büyük harbe devam etmek lazımdır. Kış günlerinde soğuk su ile abdest alınca dikkat et, kuru bir yer kalmasın. Abdest azalarını tamamen yıkamak demektir. Günahları mahveden, dereceleri yükselten bir temizliktir. Yaz günlerinde de hararetin elemini gidermeye niyet et. Vücutunda zarar veren şeyleri def etmekle de ecir kazanırsın. Serinlemek ve telezzüz için abdest alma, ecir kazanamazsın. Her Müslümana Müslüman olduğu için hürmet et. Hakkına riayet et, deme ki bu sultandır, bu zengindir, bu büyüktür, bu küçüktür, bu fakirdir, bu hakirdir. Kimseyi tahkir etme. İslam'ın hepsini bir şahıs farz et. Müslümanlar da onun azalarıdır. Gözü ağrısa her tarafında duyulur. Başı ağrısa her yerinde ağrısı hissedilir. Mamafi her azanın bir makamı vardır. Mesela bir şeyi görmek için göz açılır, kulaklar değil. Bir şeyi işitmek için de kulaklar açılır, gözler değil. Öylece her Müslüman İslamlıkta müsavi görür, her birine de layık olduğu hakkı olan şeyi verirsin. Mesela alime tazim et, sözünü dinle. Cahile nasihat et, bilmediklerini öğret. Gafili gafletten uyar, itaatlı olanı tebşir et. İtaatsız olanları da Allah'ın azabı ile korkut. Sultanın sözünü dinle, günah olmayan emirlere itaat et. Küçüklere rıfk ile, merhametle, şefkatle muamele et. Büyüklere tazim et. Hadis-i şerif mealinde buyurulmuştur ki küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimizi tazim etmeyen bizden değildir. Asi günahkar da olsalar bütün halka merhametli ol. Çünkü hepsi Allah'ın kulu ve mahlukudur. Her ciğer yanık olanı sulamada ecir vardır. Artık sen düşün. Bir insana, hele bir Müslümana yapılan iyiliği, hayrı hayır olduğu için yap. Serden şer olduğu için kaç. İnsanların metine veya zemmine kulak verme.